Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizler için Kerem Bürsin ve hayat hikayesinden bahsedeceğiz. Kerem Bürsin 4 Haziran 1987 yılında İstanbul'da doğdu. Babasının işi dolasıyla çocukluğunda ülke ülke gezin Bürsin. Liseyi Teksas'ta okudu. Üniversite eğitimi için bostana taşınan Kerem Bürsin, Emerson Collec'de oyunculuk eğitimi aldı. Bir çok ünlü isminde çok oyunculuk dersi alan Bürsin, daha sonra Türkiye'ye gelerek oyunculuk yapmaya başladı. Afsanur Sancaktutan 20 Mart 2000 yılda İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Çok küçük yaşlarından itibaren tiyatrolarda iştirak ediyordu.